Türkiye İşçi Sendikası, Tekstil İşçiler Sendikası, Avrupa Birliği ve Danimarka Sendikası ile işbirliği içinde Türkiye'deki Suriyeli mülteciler de dahil olmak üzere tekstil, hazır giyim ve deri işçilerinin haklarını desteklemek amacıyla bir proje başlattı. Bu proje hakkında daha fazla bilgi edinmek için proje asistanı Eylem Uca'yı ağırlamak istiyorum. Eylem Hanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Şimdi öncelikle ve sorulara hani geçmeden önce bir de proje hakkında da hani konuşmadan önce sendikanızdan hani biraz bahsedelim.
Hı hı. Hı hı. Sendikamız 1965 yılında kurulmuş bir sendikadır. 1965 yılından beri Türkiye'de hazır giyim, dokuma, deri, tekstil alanında örgütleme gerçekleştiren, burada Türkiye'deki işçilerin haklarının desteklenmesiyle ilgili çalışmalar yürüten, çalışma hayatında karşılaştıkları problemlerle ilgili çözüm önerileri getiren bir oluşum. Bağlı olduğumuz bir konfederasyon var. DİSK Konfederasyonu'na bağlı çalışmalar yürütüyoruz. Toplu iş sözleşmeleri yapıyoruz işçilerle işveren arasında. İş sağlığı güvenliğiyle ilgili bilgilendirmeler, eğitimler yapıyoruz. Yani işçilerin hem bilgilenmeleri hem de örgütlenmeleri noktasında birçok çalışma yürütüyoruz.
Hı hı, güzel. Şimdi projenin özellikle Türkiye'deki Suriyeli işçilere hani sağladığı ana hizmetler nelerdir?
Biz bilgilendirme, güçlendirme ve aynı zamanda hukuki olarak kafalarındaki soruların açığa erişmesiyle ilgili bir yönlendirme projesi yürütüyoruz. Haklarının desteklenmesi demek biz hukuki olarak danışmanlık veriyoruz demek. Çalışma hayatıyla ilgili tekstil işçileri, yani Suriyeli tekstil alanında çalışan, yine dokuma alanında olur, yine deri alanında olur, ayakkabıcılık olur. Üretimin bu kısmında çalışan Suriyeli emekçilerin bilgilenmeleri, farkındalıklarının arttırılması, aynı zamanda hukuki olarak ihtiyaçları noktasında yönlendirmeleriyle ilgili çalışmalar yürütüyoruz.
Hı hı. Peki hani bunun haricinde proje hani onlara yani Suriyeli işçilerine çalışma izni hani almalarını kolaylaştıracak mı?
Şöyle, bizim direkten bir çalışma izni sağlaması ile ilgili projemizin kapsamında bir içerik bulunuyor esasen.
Fakat biz birçok kurum, Türkiye'deki birçok kurum ve kuruluşla işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Yine Avrupa Birliği projeleri tarafından desteklenmiş, hibeler almış projelerle beraber yönlendirmeler yapıyoruz. Yani biz kayıtlı çalışsın ya da kayıtlı çalışmasın ki zaten Suriyeli işçilerin büyük bir çoğunluğu kayıt dışı çalışmak zorunda kalıyor. Biraz Türkiye'deki sistem maalesef bu açıdan tıkayıcı da bir sisteme sahip. Dolayısıyla biz direkt olarak kendi projemiz kapsamında bir kayıtlı çalışmaları ile ilgili bir hizmet sunmasak bile yine de Suriyeli bir işçinin bize müracaatı esnasında önünü açabilecek, kafasındaki soru işaretlerini cevaplayabilecek her türlü çalışmayı yürütüyoruz. Diyelim ki biz bu hizmeti sunmuyoruz ama biz bununla beraber bu hizmeti sunan yerlerle iletişim sağlamalarını sağlıyoruz. Yani bu il göç idareleri olabilir, bu alanda çalışma yürüten yine sivil toplum örgütleri olabilir, dernekler olabilir, sendikalar olabilir. Bir işbirliği içerisinde bir yönlendirme sağlıyoruz. Bu sadece şeyle ilgili de değil, çalışma izniyle ilgili de değil. Yani psikososyal anlamda desteklenmeleri, herhangi bir insani yardım noktasında da duydukları ihtiyaçlarda da biz yönlendirmeler gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Anladım. Peki proje Türkiye'nin tüm illerini hani kapsayacak mı?
Projemiz tüm illerini kapsıyor aslında. Ama tabii ki Türkiye'nin her ilinde tekstil atölyeleri ya da tekstil fabrikaları bulunmuyor maalesef.
Hı hı.
Dolayısıyla tekstilin endüstriyel anlamda yoğunlaştığı yerler bizim için daha öncelikli alanlar.
Hı hı.
Diyelim işte Çorum'da buna benzer bir fabrika yoksa orası bizim gözlemimiz ve çalışma alanımız içerisinde değil.
Hı hı.
Antep bizim için bu açıdan çok önemli. İstanbul, Kocaeli, Bursa, yani endüstrinin çalışma hayatının, fabrikalaşmanın yoğunluklu olduğu bölgeler bizim için tabii ki öncelikli alanlar.
Hı hı.
Ama diyelim ki münferit bir durum var. Yozgat'ta bir Suriyeli işçi tekstil atölyesinde çalışıyor ve bir kafasında bir soru işareti var.
Hı hı.
Bizimle irtibat kurması halinde biz yine o şeyi yürütüyoruz.
Hı hı. Yani bu projenin bir süresi yok. Yani devam ediyor.
Aslında projemiz 3 yıldır devam eden bir proje.
Aa, 3 yıldır.
Evet, bu bizim projemizin sonuncu yılı.
Hı
Fakat biz benzer çalışmalar yürütmeyi hem önemsiyoruz hem de zannediyorum ki benzer çalışmalar yürütmeye de devam edeceğiz.
hı. Zaten onlardan bahsedeceğiz yani şey bu
Evet.
Yani kaydının en sonunda. Şimdi ben bunun hakkında hani sormak istiyorum. Başta Suriyeliler olmak üzere projeden kaç kişinin hani faydalanması bekleniyor?
Aslında bir sınırımız yok bizim Vidat Hanım. Nasıl bir sınırlamamız yok? Şu kadar kişiye erişim sağlayacağız gibi bir belirlememiz yok. Yani 1000 kişi de bize müracaat ederse biz o 1000 kişinin de ihtiyaçlarının desteklenmesi noktasında bir emek, bir çaba içerisinde bulunacağız. Tam bir rakam çıktımız yok yani. Dolayısıyla çok böyle çıktı odaklı, şu kadar sayı, şu kadar kişi gibi sınırlamalarımız olmadığı için oldukça bu açıdan esnek bir proje. Ve bu esnekliğin de ben birçok Suriyeli için faydalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. İnşallah. Şimdi Suriyelilerin işte bu projeden hani faydalanabilmesi için hangi şartları taşıması gerekiyor?
Herhangi bir şart yok esasen. Bizim için tekstil alanında çalışıyor olması yeterli. Kayıtlı çalışıyor ya da kayıt dışı çalışıyor olması bizim için bir ayrım değil. Yani sigortalı ya da sigortasız çalışıyor olması.
Kayıt şey, ha tamam.
Yani Türkiye'de o kavram tam anlamıyla sigortalı ve sigortasız şeklinde ilerliyor.
Hı
Öyle daha açıklayıcı olur diye düşünüyorum dinleyicilerimiz açısından.
hı.
Dolayısıyla sigortalı çalışıyor olsa da biz faydalandırırız ihtiyaç durumunda. Olmaması durumunda da faydalandırırız.
Hı hı. Peki kayıt dışı hani çalışan Suriyelilere yardım edecek misiniz yani? Hani kayıt içinde hani çalışsınlar diye.
Tabii ki biz şunu çok istiyoruz. Yani nihayetinde kayıt dışı bir çalışma hem çalışan için hem işveren için korkunç sorunlar doğurabiliyor.
Hı,
Hak kayıpları doğuruyor.
evet.
Bir kere iş güvenliği açısından da çok büyük bir problem.
Hı hı.
Maalesef ki dünyanın birçok yerinde ve bizim ülkemizde de iş kazaları oldukça gündemde. Her gün haberlerde görüyoruz, izliyoruz. Bir şekilde işçilerin o büyük makinalarla çalışırken bile yaşadıkları kazaların sonucunda ölümlerin gerçekleştiğini, yaşam haklarının bir şekilde ortadan kalktığını görüyoruz. Dolayısıyla bu açıdan da bizim yürüttüğümüz çalışmaların içerisinde illa kayıtlı olması gibi bir şartımız yok. Fakat elbette her türlü güvenliğin, iş güvenliğinin sağlanması, iş güvencesi altında çalışması ve bunların bu temele oturabilmesi için yürütebildiğimiz her çalışma bizim için bu proje kapsamında bir çalışma. Ama kayıt dışı çalışan, yani sigortasız çalışan bir çalışanın bize müracaatı durumunda, sohbetin başında da açıklamıştım, tekrar altını vurgulamak ihtiyacı duyuyorum. Temel olarak biz bu çalışma izni veriyoruz diyemeyiz. Çünkü sendikalar değil, işverenler müracaatta bulunuyor Türkiye'deki yasaya göre.
Dolayısıyla işverenin müracaatının olduğu bir yerde bizim müdahilimiz olmuyor. Ama biz bir yönlendirme gerçekleştirebiliyoruz. Yani çünkü işçi o konuda herhangi bir fikre sahip olmuyor. Nasıl bir yöntem izleneceğiyle ilgili bilgi sahibi olmayabiliyor. Biz bu açıdan bilgilendirme yapıyoruz. Sizlere ofisinize de bırakmak üzere bir hatta broşür getirdim. Yakın bir tarihte Türkiye'deki yasaların Suriyeli işçiler için geçerli olan yasaların olduğu bir kısmının Türkçe, bir kısmının da Arapça olduğu bir yayın gerçekleştirdik. Bir broşür hazırladık. İşte 4857 sayılı İş Kanunu'na göre Türkiye'de çalışan Suriyeli işçilerin haklarını anlattığımız. Orada işte bir kişi çalışma iznine nasıl müracaat eder? Kadınların çalışma hayatındaki temel hakları nelerdir? İşten çıkarılmaları ile ilgili yaşanması gereken süreç nedir? Ücret hakları nelerdir? Fazla mesai ücreti bu yasaya göre ne kadardır? İzin hakları nelerdir? Gibi aslında çok kapsamı olan, kafalardaki birçok soru işaretini açıklayacağımız bir broşürümüz var. Bunu kendi sitemizde de yayınlayacağız. Sitemizi takip ederlerse bunu hem Türkçesine hem Arapçasına çok rahatlıkla erişebilirler diye düşünüyoruz. Burada işte aynı zamanda çocuk işçiliğiyle ilgili de bazı bilgilendirmeler veriyoruz. Böyle bir broşür gerçekleştirdik.
Güzel.
Böyle bir yayın hazırladık. Faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir yayın hazırladık.
Hı hı.
Dilerim bu faydayı işçilerimiz görür.
Şimdi bu projeden sadece tekstil hani işçileri mi yararlanacak ya da fabrika sahipleri de hani.
Aslında direkt fabrika, yani işverenlere dair bir proje değil bu.
Hı.
Ama sendikalaşmanın önemine vurguda bulunmak istiyorum ben bu soruda aslında. Çünkü Türkiye'de gerek Suriyeliler, gerek de Türkiye'nin yerel halkı, yani Türkiye'de yaşayan halkların birçoğu TC kimliği taşıyan vatandaşlardan söz ediyorum. Sendikalaşma deyince bir korku hissediyor aslında.
Hı. Hı.
Başlarına işte bir sıkıntı geleceği endişesi, işvereni tehdit ettiğimiz gibi bir endişe.
Hı hı.
Hem işveren için hem işçiler için böyle genel bir aslında hiç olmayan bir yargı söz konusu. Bize üye olması durumunda sendikamızda üye olan bir işçi eğer o iş yerinde biz çoğunluğu sağlayıp yetkiyi alabilmemiz durumunda biz işverenle beraber toplu iş sözleşmesi imzalıyoruz. Bu toplu iş sözleşmesinin kapsamları iş yerlerine göre değişiyor. İş yerlerindeki ihtiyaçlara göre değişiyor. Dolayısıyla bu toplu iş sözleşmesi İşverenle işçi arasında bir güvence oluşturuyor. Hem hukuken hem sosyal hakları hem de çalışmayla ilgili, çalışma hayatıyla ilgili haklarının korunduğu bir sözleşme oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sözleşmelerimizin belli süreleri var. Kimi iş yerlerinde 2 yıllık sözleşmeler imzalıyoruz. Kimi iş yerlerinde 3 yıllık sözleşmeler imzalıyoruz. Tamamen hukuki haklarını da kapsayan sözleşmeler oluyor. Dolayısıyla sendikanın olduğu bir iş yeri hem işçi için hem de işveren için çok daha güvenceli bir hale geliyor.
Hı hı. Anladım. Peki yani destek almak için ya da bu projeden hani destek almak için projeye kayıt olma mekanizması nedir? Ne kadar sürer?
Bir kayıt altında yürütmüyoruz.
Hı
Şimdi Suriyeli işçilerimizin genel itibariyle kafasında bizimle kurdukları diyalogtan da anladığımız kadarıyla, sahada yürüttüğümüz çalışmalarda da anladığımız kadarıyla işte ülkeye girişlerinden itibaren birçok alanda hizmetlerden faydalanabilmeleri adı altına bir kayıt işlemi gerçekleştirmeleri gerekiyor. Ama bizim projemizden faydalanmaları için bir kayıt sistemimiz yok. Bize ulaşmaları ve taleplerini bize iletmeleri yeterli.
hı
Biz bunu bir kayıt altına almıyoruz.
hı
Elbette bazı çıktılarımız ve verilerimiz var. Bunları da Türkiye'deki KVK kapsamında, bu kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında sadece hem onların güvenliğini sağlamak hem de bizim güvenliğimizi sağlamak adına yine çok dilli hazırladık bu evraklarımızı.
hı
Avrupa Birliği projelerinin tamamında aslında bu bir kuraldır da aynı zamanda. Bu evrakları sadece kendilerine imzalatıyoruz. Hem hukuken onları korumak hem de kendimizi korumak adına.
hı hı
Arkasından da o talebi ne kadar yerine getirebiliriz? Bizim projemizin kapsamında yoksa başka projelere yönlendirmesini sağlıyoruz ve faydalanıcı haline getirmeye çalışıyoruz.
hı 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 hı
Bizzat bir kayıt işlemi altına almıyoruz.
hı hı hı.
Hı.
Tamam. Peki yani Türkiye'deki Suriyeli işçilerin haklarını desteklemeye yönelik gelecekte proje ya da girişimler hani olacak mı?
Elbette, elbette. Şimdi bizzat evet şu tarihte şöyle bir proje gerçekleştireceğiz gibi bir cümleyi ben zannediyorum Türkiye'de hiçbir kurum kuruluş veremez. Ama bizim için işçilerin, emekçilerin her türlü güvenliği her zaman öncelik olmuştur. Dolayısıyla bu çalışma bütün Türkiye'deki işçiler için uyruklarının ne olduğu, dinlerinin ne olduğu, siyasetlerinin ne olduğu, kimliklerinin ne olduğundan çok daha bağımsız işçi olması, emekçi olması, yaşadığı problemlerin ortak olması, İş yerinde yaşadıkları sıkıntıların ortak olması sebebiyle bizim çalışma alanımız, duyarlılık alanımız, bizim mücadele alanımız gibi görüyoruz. Ne kadar güçlendirebilirsek, ne kadar bilinçlendirebilirsek bu ülkemizin de bir kalkınması demektir. Dolayısıyla bu açıdan hem bizim için çok değerli, hem bizim için çok önemli, hem de her zaman merceğimizde olan bir konu. Zaten bizim sendikamızın varlık nedeni bu.
Hı hı.
Aha.
Tamam. Peki Suriyeli hani işçilere bizi izleyenlere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Öncelikle ben sohbetin aslında başında söylemek istemiştim. Ben davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Stüdyo arkadaşlarıma da emekleri için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir kere sizlerle tanışmak bizim için çok keyifli.
Teşekkürler.
Rozana FM'i biliyorduk. Rozana FM'in çalışmalarıyla ilgili de bilgi sahibiydik. Ama sizin bu ince davetiniz bizi hakikaten çok mutlu etti. Bizim, özür diliyorum, tekrar soruyu alabilir miyim ben?
Şimdi bizi izleyen yani Suriyeli işçilere ne gibi tavsiyelerde hani bulunmak istersiniz?
Ya öncelikli tavsiyemiz şu olacaktır. Elbette kayıtlı çalışmalarına çok önem veriyoruz. Birincisi bu. Ve bunun için işverenleri de teşvik etmeye çalışıyoruz. İkincisi sendikalılaşmaları çok önemli. Çünkü bir arada olmak her zaman daha fazla güç katıyor. Yani örgütlenmek dediğimiz aynı dertten muzdarip insanları, aynı mağduriyetleri yaşayan insanların bir arada olması hem sesin güçlenmesi hem o mağduriyetin ortadan kalkması açısından çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla örgütlenmeleri gerektiğini, sendikaya mümkünse olabiliyorlarsa Türkiye'deki sendikaları tanımalarını ve üye olmaları noktasında ancak bir çağrımız olur.
Hı hı.
Hı?
Tamam. Peki, evet, buyurun.
Tabii ki özür diliyorum. Projemizin kapsamında illa bir sendikaya üyelikleri esas değil.
Hı hı. Peki Eylem Hanım çok teşekkürler. Yani davetimize hani geldiğiniz için çok teşekkürler ve başarılar dilerim yani.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben de ince davetiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun.